To serve our father's land with love and strength and faith. The days of our heroes past shall never be in vain.
İstanbul Beyoğlu Emniyet Müdürlüğü'ne kontrol için götürüldü ama bir daha çıkamadı. Nijerya uyruklu Festus Okey'in ölümünün üzerinden 15 gün geçti.
Festus Okey'in katil zanlısı 3,5 yıldır görevini belinde silahıyla sürdüren bir polis. Geçen bunca zamana rağmen mahkeme hala Festus Okey'in kimlik bilgilerinin Nijerya'dan gelmesini bekliyor.
Festus Okey için kısa bir tören yapılmasına bile izin verilmemesi arkadaşlarını çileden çıkarttı.
I don't know what they did. They just removed him and they don't allow us to see him. Eh? I don't know what the government is doing. They carried him without anybody in the ambulance. I'm happy I'm coming to the airport now.
No problem. No problem.
No, you have to try to which you have to try to
Festus Okey'in yaşadıkları Avrupa dahil dünyanın her yerinde göçmenlerin karşılaştığı ayrımcılık, şiddet ve haksızlığın bariz bir örneğini teşkil ediyor.
Tabutun üzerine yapıştırılan "Teşekkürler Türkiye, gidiyoruz" mesajı dikkat çekiciydi.
Biz aşağıda imzası olanlar göçmenlerin suçlu ilan edilmelerini, ayrımcılığa uğramalarını, alıkonma merkezlerine kapatılmalarını, en temel haklardan mahrum bırakılmalarını veya sınır dışı edilmelerini kabul etmiyoruz.
20 Ağustos 2007 tarihinde Festus Okey ve Mamina Oga yakalama, gözaltına alma yönetmeliğine aykırı bir şekilde götürülüyorlar polis karakoluna. Hiç kimseyi yoldan geçerken alıp da karakola götürüp hiçbir belge olmadan, kendisine hiçbir hak ya da suçlama isnat edilmeden, belirtilmeden, avukat hakkından veya diğer haklarından bahsedilmeden böyle bir uygulamaya tabi tutamazsınız. Deliller karartılıyor, delillerin karartıldığı ortada, yani gömlek yok ortada ve emniyet müdürlüğü ile hastane arasında kaybediliyor. Polis memuru zaten kendi silahından çıkan kurşunla öldüğünü kabul ediyor, yani suçu kabul ediyor, sadece niteliğini tartışıyor. Buna rağmen sanık tutuklanmıyor ve açığa alınmıyor, polislik yapmaya devam ediyor.
2007'de Festus öldürüldü. Hala Festus'un kimlik bilgileri gelmediği için davanın esasına girilmedi.
Gömleği nasıl olduysa adli tıbba giderken kaybolduğu iddia ediliyor ama onun soruşturması bile tamamlanmadı, yapılmadı.
Bugün 4. Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülecek davaya katılanları 30-35 vicdan olarak nitelendirmek mümkün.
Bugün buradayız çünkü yani 4 yıldır bu davada adalet arıyoruz. Festus Okey'in gözaltında öldürülmesinin sorumlularının bir şekilde yargılanmasının peşindeyiz.
Adaletsizlikten muzdarip pek çok insan var. Ama mülteciler bu konuda çok daha şanssız durumdalar.
Bütün olaylar için hani böyle bir yerde başlamamız lazım ve Festus Okey dediğim gibi sadece bir örnek.
Festus Okey bizim arkadaşımızdı.
I think this man has 7 goals.
Yes.
7 goals.
Evet.
Now watch.
Beyoğlu 4 Ağır Ceza'da yapılan tek şey Festus Okey'in Nijerya'dan kimlik bilgilerinin istenmesi, beklenmesi, tekrar istenmesi ve tekrar beklenmesinden ibaret aslında. Yani bu tamamen işte güçsüzün, zayıfın ya da işte ötekinin Türk adalet mekanizması içerisinde nasıl bir yeri olduğunun göstergesi.
En temel insan haklarından olan yaşam hakkının ihlaline ilişkin bir dava söz konusu ve bu davada biz müdahil talebinde bulunduk. Ancak özellikle iddia makamının bu talebin reddi yönünde bir görüşü oldu.
Bu insanlarla ilgili suç duyurusunda bulunmaya kalkışmış olması mahkeme heyetinin bu olayda taraf haline gelmesi tehlikesini doğurmuştur. Bu doğru bir yöntem değildir. Bu hak aramayı yurttaşların hak aramaktan caydırmaya yönelik hukuku bir silah olarak kullanma riskidir. Toplumu bekleyen tehlike budur.
With love and strength and faith, the of our heroes shall never be in vain. To serve with heart and mind.